Eline sağlık Mazlum.
Afiyet olsun.
Şunu alsana.
Ağrın nasıl?
Fena değil, toparlarım bir iki güne.
Abi gelmiş geçmiş olsun. Yine korkuttun bizi.
Medar kaçtı. Asıl ondan korkmak lazım.
Bence asıl Rıza Baba'dan korkmak lazım. Cinayet girdi işin içine. Ortalık ayağa kalkacak yarın. Savcısı, soruşturması.
Onlar dert değil. Baba ne kadar geç duyarsa o kadar iyi.
Geç dediğin ne olacak abi? En fazla yarın.
Ya girmesin miydik bu işe bu kadar? Örgütmüş, medarmış. Teme devredip çekilse miydik acaba? Ya destek falan verirdik. Böyle gırtlağımıza kadar.
Müdürüm seçebiliyor muyuz hangi işe girip girmeyeceğimizi? Önümüze düşene koşturuyoruz.
Yine aynı tarife işte.
Biliyorum. Ama daha büyümesin. Yani kimsenin huzuru kaçmasın istiyorum. Biraz da sen bunu iste. Olur mu? Dikkatli ol. Sakin ol. İyi hadi.
Müdürüm ben sizi bırakayım.
Olur hadi. Görüşürüz.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Dur! Dur orada kızım dur! Allah kahretsin!
Avucumuzdan kaçırdık adamı ya. Bu nasıl şans Bahar?
Giray'ın yanındaki adam kimdi? Nereden çıktı bir anda?
Ne bileyim ya, ben de anlamadım ki.
Ne oldu çocuklar? Nasıl kaçırdınız adamı?
Biri Giray'ı kaçırdı baba. Kim olduğunu göremedik.
Aracın peşinden gittik ama gözden kayboldu.
Sinem, aracın plakası?
Baktım müdürüm, sahte plaka kullanmışlar.
Çok güzel. Biri geldi, Giray'ı elimizden çekip aldı, öyle mi? Bravo size çocuklar. Hüsnü ile Ali nerede?
Aydın'ı tekrar sorguluyorlar.
İyi, güzel.
Ben ne istediyseniz yaptım. Bana niye kızıyorsunuz?
Aydın, sana biz ne dedik? Çaktırma dedik, ürkütme dedik değil mi?
Oğlum, ulan her işin bir usulü var lan. Gidip adama dan diye kızı nasıl öldürdün diye sorulur mu?
İtiraf ettir dediniz.
Arkadaş dedik de hemen cinayet mevzusunu açtın. O da korktu tabii.
Benim elimden bu kadarı geldi komiserim. Ne yapayım yani?
Lan sen bana bak, yoksa salağa mı yatıyorsun lan ha? Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun oğlum?
Ne alakası var ya?
Allah Allah! Bilerek mi korkuttun kaçırdın Giray'ı ha? Ya da şifreli bir şeyler söyledin ha?
Ya yapmadım, yemin ederim. Ben sizin talimatlarınıza harfiyen uydum.
Bana bak, bana bak, bana bak. Şu beraber kaçtığı adam kimdi peki? Sen tanıyor musun?
Hayır.
Zaten doğru düzgün göremedim.
Aydın, sen ne işe yararsın lan? Onu görmezsin, bunu bilmezsin, onu kaçırırsın. Oğlum çalıştır şu kafayı, çalıştır. Bu adam niye durup dururken tuvalete gitti, niye?
Param burada. Disk yanında mı?
Yanımda. Çabuk tuvalete git. Sen burada bekle. Bir tuvalete gidip geliyorum hemen.
Ah, hatırladım komiserim. Telefona bir mesaj geldi. Onun üstüne kalktı gitti.
Kimden geldi mesaj? Bilmiyorsun tabii.
Görmedim. Ama mesajı görünce gerildiğini hatırlıyorum. Başka da hiçbir şey bilmiyorum, yemin ederim.
Hoş geldiniz Giray Bey.
Hoş bulduk. Bana bir viski ver.
Tabii. Siz ne alırdınız?
Ben iyiyim.
Nasıl kaçtık ama? O polisler amma kudurmuştur ha. Sana da helal olsun Halis. O kadar adamın içinden beni çıkardın. Adamsın.
Bu kez kurtardım ama ikinciye şansın olmaz.
Bir şey olmaz. Olursa da sen ne güne duruyorsun Halis? Ayrıca beni alsalar ne olacak? Ellerinde hiçbir şey yok ki.
Sen hala durumun ciddiyetini anlamadın. Artık seni biliyorlar. Her attığın adımı takip edecekler. Bundan sonra uslu olman lazım.
Peki. Canım uslu durmak istemiyorsa, 3 kuruş maaşla çalışan adamlar benim işe yapacak.
Ulan bir kere lafımı dinle be. Ben senin pisliklerini temizlemezsem ne olacak?
Halis! Haddini bil. Patronunun kim olduğunu unutma.
Nevbahar Hanım, siz burada mıydınız?
Oğluma bağırman hiç hoşuma gitmedi. Ona bir daha sesini yükselttiğini duymayacağım.
Peki, affedersiniz.
Balıkçının etrafında kamera kaydı buldunuz mu?
Maalesef baba. Yakında bir trafik kamerası da yoktu.
Sinem, restorandaki görüntülerin hepsini inceledin mi?
Her kaydı iki kez izledim başkomiserim. Garsonlardan başka hiç kimseyi görmedim.
Ya Giray'ın peşinde olduğumuzu bizden başka kim biliyor ki?
Giray tek gelmemiş olabilir. Belki bir yere gözcü dikti. Adam da bizi görünce uyardı.
Sanmam. Aydın'dan şüphelenmiş olsa hiç gelmez.
Bırakın şimdi varsayımları. Giray elimizden kaçtı. Elimizde tek bir fırsat vardı, itiraf ettiremedik. Fotoğrafları da alamadık. Delil olmadan Aydın'ın ifadesi de faydasız.
Ne yapacağız baba?
Giray'ın evine bir baskın vereceğiz.
Baskın mı? İznimiz yok.
Varsın olmasın. Niyetimiz evlerini aramak değil ki, gözdağı vermek. Kendilerini yenilmez sanıyorlar. Biraz korkutalım şunları ha?
İşler rayından çıkmadan oğlunuzu uyarmak istedim. Kusura bakmayın ama Giray'ı bazen uyarmak gerekiyor.
Biliyorum. Ama onu rencide etmene izin vermem. Senin görevin onun arkasını toplamak. Onu ezmek değil.
Beni kimse ezemez anneciğim. Bu konuda rahat olabilirsin.
Neyse, asıl tehlikeyi biliyorsun. Aydın konuşmuş. Onun sesini kesmen lazım.
Adam nezarethanede. Yarın adliyeye sevk edilecek. Ulaşmak çok kolay olmaz.
Sen bir yolunu bulursun. Hatta şimdiden düşünmeye başla.
Peki, müsaadenizle.
Oğlum, az kalsın polislere yakalanıyordun. Ama geçmişsin karşıma hiçbir şey olmamış gibi sırıtıyorsun. Bu ne rahatlık?
Ne yapayım anne? Ben adrenalin seviyorum.
Adrenalin seviyormuş. Baban olsaydı böyle olmazdı.
Değil ama. Öldü babam.
İyi ki öldü. Öldü de senin bu halini görmedi.